Dostlar merhabalar, herkese selamlar. Bu videoda sekiz Ağustos Perşembe günü oynanacak maçları değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Ne kadar çok beğeni atarsanız video o kadar çok farklı kişiye ulaşır. Bu yüzden videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım sevgili dostlar. Evet, maçları hızlı hızlı değerlendireceğiz. Aklınıza yatan maçlar olursa değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Evet dostlar, günün ideal kombinesini katıl butonundan üyelik oluşturarak kanalı topluluk veya üyelik sekmesinden görebilirsiniz sevgili dostlar. Şu an ekranda görüyorsunuz. Bir V I P bölümü, bir de loca bölümü var arkadaşlar. Artık yeni sezonda başlıyor artık. İstediğiniz bölüm varsa üyeliğinizi oluşturarak kanalın topluluk veya üyelik sekmesinden görebiliyorsunuz arkadaşlar. Zaten şu an ekranda görüyorsunuz. V I P tribünde ideal kombineler, ideal kuponlar paylaşımları yapılıyor sevgili dostlar. Pazar günü Young Boys Zürich iki buçuk üst ve Kristiansund ve Lillestrøm maçları iki buçuk üst olarak ideal kombine paylaşımı yapılmıştı arkadaşlar. Kazandı bu e, tercihler. Diğer tarafa baktığımız zaman da arkadaşlar bir de loca bölümü var. Locada da Avrupa sitelerinden değerlendirenler için en ideal, en sağlam tercihlere gittiğimiz bölümdür arkadaşlar. Burada oranlar fark etmiyor. bir kırk olur, bir elli olur, bir altmış, bir yetmiş fark etmez yani arkadaşlar. Orada oran, orana bakmıyoruz. Daha sağlam tercihleri gidiyoruz Avrupa tercihlerimizde. Oradan da arkadaşlar Avrupa'dan değerlendiren dostlarımız için en ideal, en sağlam tercihli Avrupa kuponları paylaşımları yapılıyor sevgili dostlar. Bu arada dediğim gibi loca üyeleri arkadaşlar yapılan tüm paylaşımları görebiliyorlar arkadaşlar. Yani yapılan tüm paylaşımları görebilirler. Fakat V I P tribün üyeleri arkadaşlar locaya yapılan Avrupa kuponlarını göremezler arkadaşlar. Arasındaki fark budur. Başka herhangi bir fark yok. V I P tribün bölümü sadece ideal kombine paylaşımları veya ideal kuponları görebilirler arkadaşlar. Avrupa kuponlarını göremezler. Fakat loca üyeleri yapılan tüm paylaşımları görebilirler. Sevgili dostlar, istediğiniz bir bölüm varsa katıl butonuna tıklıyorsunuz. Oradan arkadaşlar üyeliğinizi oluşturuyorsunuz. Katıl butonu arkadaşlar her videonun açıklama kısmında ve her videonun yorumlar kısmında da sabit linkler var arkadaşlar. O linkleri tıklayarak açabilirsiniz veya kanalın ana sayfasına giderek ana sayfasında da katıl butonu zaten linki var arkadaşlar. Buralardan katıla linkini açabilirsiniz. Ve katıl linkine tıklayarak oradan katıl butonundan üyeliğinizi oluşturduktan sonra paylaşımları kanalın topluluk veya üyelik her iki sekmeden de görebilirsiniz sevgili dostlar. Iberia ile Başakşehir karşı karşıya gelecek. Arkadaşlar Başakşehir zaten buraya La Fiorentina diye takımı eleyerek çıktılar. Rahat çıktılar zaten. Bir maçta zaten altı attılar. altı bir kazandılar. Deplasmanda da dört sıfırlık net bir galibiyetle. İki maçta on tane gol atıp bir tane gol yediler sadece. Yani iki takım arasında arkadaşlar şimdi Iberia ile Başakşehir arasında kalite farkı var. Benim ideal tercihim Başakşehir'den. Bu maçta iki gol bekliyorum ben arkadaşlar. iki gol atar Oran yeter diyenler varsa oranı bir otuz arkadaşlar. Bırakabilirler. Ama biraz daha oranı yüksek isteyen dostlarımız varsa iki buçuk üst değerlendirmek altına almak isteyen alabilir. Onun da bakın bir kırk bantlarında yaklaşık bir otuz dokuz bir kırk bantlarında oranı var arkadaşlar. Hangi oran size daha yakın geldiyse değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Daha da yükseltmek isteyenler oranları üç buçuk üste kadar, hatta ilk yarı bir buçuk üst tercihlerini de deneyebilirsiniz arkadaşlar. bir seksen bir doksan bantlarında oran var. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Evet, geçiyoruz buradan bir diğer maça. Klaksvik'te Banja Luka karşı karşıya gelecek. Evet, Klaksvik zaten Malmö'ye elenmişti. İlk maçta Malmö'den dört yemişlerdi. dört bir mağlup olmuşlardı deplasmanda. Fakat ikinci maçta, rövanş maçında kendi evinde Klaksvik Malmö'yü yendi, yani üç iki kazandılar. Fakat yetmedi skor açısından, mağlup oldular, yani elendiler turdan. Şimdi PAOK'la şey Banja Luka ile karşı karşıya gelecekler. Banja Luka da arkadaşlar PAOK'a elenen takımdı. PAOK deplasmanda üç iki mağlup olmuşlardı. Kendi evinde de Banja Luka PAOK'a karşı bir sıfır mağlup oldu ve elenmişlerdi. Şimdi iki takım karşı karşıya gelecek arkadaşlar. Yani gollü bir maç olabilir arkadaşlar. iki buçuk üstü aslında böyle bir yetmiş bantlarında gayet güzel bir oranı var. Bakın yani yüksek oran iki buçuk üstü. Yani bir yetmiş altı hatta çıkarmışlar. bir seksen iki arasında oranlar falan filan var böyle. Yüksek orancılar böyle değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Yani iki takım da çünkü yani geçmek isteyecektir birbirlerini. Klaksvik daha çok evinde olduğu için zaten iki gol atmaya daha da yakın taraf. E, isterseniz Klaksvik'in iki gol tarafına gidebilirsiniz. Onun da oranı zaten şöyle bakın yani iki elli küsürlerde iki otuz civarlarında bir oranları var böyle. Yüksek orandan yani maçta üç gol çıkabilir arkadaşlar. İyi bir oran açmışlar yani. Değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Evet, geçiyoruz buradan bir diğer maça. Panathinaikos'la Ajax karşı karşıya gelecek. Ajax Vojvodina diye bir takım vardı arkadaşlar. O takımı bir sıfır kendi evinde kazanmıştı ve deplasmanda da üç birlik galibiyet alarak bir üst tura geçmeyi başarmıştı. E, Panathinaikos'ta takımın adı neydi? Şuradan bir bakalım ya. Botev Plovdiv. Ha, Plovdiv. Botev Plovdiv diye bir takım arkadaşlar. Evinde Panathinaikos iki bir kazanmıştı. Deplasmanda da dört attılar. dört sıfır kazanmışlardı. Şimdi Ajax'la iki takım karşı karşıya gelecekler yani. Ben arkadaşlar iki takımdan birbirine gol atmasını bekliyorum. Benim ideal tercihim bu maçta K G var arkadaşlar. Bakıyoruz bir otuz sekiz bir kırk bantlarında oranlar var şu an. Tabi sitelerden siteye değişecektir bu. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, geçiyoruz bir diğer maça. Partizan'la Lugano karşı karşıya geliyor. Evet, Lugano'yu zaten izledik. Fenerbahçe ile mücadelesi vardı. Fenerbahçe'yi bayağı zorladılar zaten.
Bu arada kendi liginde de iyi giden takım Lugano. Bütün maçlarını kazandılar, yani üçte üç yaptılar. Ee, ve lig, kendi liginde de lider olan bir takım, son maçında Servette'ye karşı da ligde üç bir kazandılar. Fenerbahçe ile oynamış oldukları maçlarda arkadaşlar evinde dört üç Fenerbahçe'ye mağlup olmuşlardı. İstanbul'da da Kadıköy'de iki bir mağlup olarak Fenerbahçe elendi Lugano takımı. Fakat dirençli iyi bir takım oyunu oynayan bir takım arkadaşlar. Lugano iyi bir takım yani. Partizan'la karşılaşacaklar. Şimdi Partizan Dinamo Kiev'e elendi arkadaşlar Şampiyonlar Ligi e, maçlarında. E, ilk maçta altı yemişlerdi. altı iki mağlup oldular. İkinci maçta da kendi evlerinde üç yediler. üç sıfır mağlup oldular. Yani Dinamo Kiev'e karşı altı iki ve üç sıfırlık skorlarla Şampiyonlar Ligi'nden elendiler. Yani bir alta nereye? Bu arkadaşlar Avrupa Ligi maçları bunlar. Burada da Lugano ile karşı karşıya gelecekler. Onlar da arkadaşlar ligde iyi başlamışlardı. Yanılmıyorsam üçte üç yapmışlardı. Hemen bakalım. Aynen kendi liginde de zaten üçte üç yaparak lider olan bir takım sevgili dostlar. Şimdi kendi evinde iç sahada ne yaparsa yapabilecektir Lugano takımına karşı. Ben iki takımdan burada goller bekliyorum arkadaşlar. Hatta üç gol çıkma olasılığı da yüksek bir maç böyle. Hem K G var hem iki buçuk gol üstleri, şöyle baktığımız zaman da zaten işte bir otuz sekiz bir kırk bantlarında şu an için oran görünüyor. Daha da oran yükseltmek isteyen arkadaşlarımız böyle hem iki buçuk üst hem K G var yaparak oranları bir altmış küsürlere de yükseltmek isterseniz yükseltebilirsiniz arkadaşlar. İki takımın golleriyle birlikte maçta üç gol çıkma olasılığı yüksek gibi geliyor bana. Sevgili dostlar, aklınıza yattıysa değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Daha da oran yüksek isteyen oran varsa arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. E, Lugano'nun iki golü neden burada gelmesin? Çünkü yani izlemiştik Lugano'yu, ne kadar tehlikeli bir takım olduğunu gördük arkadaşlar. Bakın bir yetmiş bir seksen bantlarında da bir oranı var arkadaşlar. İsteyenler bu şekilde değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Evet, bir sonraki maça geçiyoruz. Rijeka ile Elfsborg karşı karşıya gelecek. Evet, bu maça da göz atalım. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Videoya beğeni ve yorum atmayı unutmuyoruz. Videoya beğeni ve yorum desteklerinizi bekliyorum sevgili dostlar. Evet, Rijeka ile Elfsborg. Rijeka takımı arkadaşlar Hunedoara diye bir takımla maç yapmışlardı. İlk maçta, yani bir tane maçta işte ilk maç mıydı ikinci maç mı hatırlamıyorum. Bir maçta sıfır sıfır berabere kaldılar. Diğer maçta da işte bir sıfır kazanmışlardı. Turu geçen taraf olmuştu Rijeka takımı. Elfsborg'a baktığımız zaman Şerif'i ilk maçta bir sıfır yendiler deplasmanda. İkinci maçta da Elfsborg kendi evinde Şerif'e karşı iki sıfır galip gelerek turu geçen taraf olmuştu. Şimdi Rijeka Elfsborg karşı karşıya gelecek. Rijeka'da oynamış olduğu son lig maçı var bu arada arkadaşlar. Ee, Lokomotiv Zagreb'e karşı dört sıfır kazanmışlardı. Sevgili dostlar, lige de iyi bir başlangıç yaptı. Yani kendi evinde Elfsborg da böyle zaten daha çok gol atıp gol yemesini seven bir takım. Ama Rijeka'da şimdi yani Avrupa Ligi maçı bu.
Yani bunlar da ne yapmak isterse kendi evinde yapacaklar arkadaşlar. Sonuçta bir gol bulmak isteyeceklerdir. Elfsborg da boş geçeceğini düşünmüyorum. Bu tip takımlara karşı gol atma olasılığı yüksektir. Zaten K G var arkadaşlar. bir kırk dokuz bir elli bandlarında şu an için oranı geziniyor. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Değerlendireceklere bol şanslar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.